Herkese selam, ben Kamu. Evet. Her gün aynı girişi yaptığım için bu sefer de diye giriş yapalım. Ben <laughs> tamam. Şimdi kısacası bu video ciddi bir video. Şimdi ben az önce aynı videoyu yaptım ama çok boş yaptım. Aynı zamanda buradakileri okumadım. Normalde asıl çekmem gereken nokta bu kısımlar. Neyse, birinci, kanka sana aboneyim. Evet, teşekkür ederim. 2, like attım ben sana. Şimdi like ve abone önemli değil. Yeter ki güven, şimdi yeter ki oğlum ne diyeceğimi bilmeden konuyu atlamayayım lan. Neyse. Like atıp abone olmak aslında önemli bir şey değil. Ama yani ben kendimi biraz <laughs> mutsuz hissettiğim için aslında benim için önemli. 3, hasta olman önemli değil. Geçmiş olsun. Teşekkür ederim. 4, Ayaz o barışı kabul edecek. Yani bak buradan kılıcı gördüm ya. Demek oluyor ki aksi takdirde savaş olacak. 5, kira fiyatı 1 ABD. Burada ABD yazdığına göre Amerika Birleşik Devletleri mi yoksa anti üçlük şeyi arkadaşlarından, yani Mustafa'nın arkadaşlarından birinin kurduğu bir ülke mi? Çünkü biliyorsunuz hayali ülkeler kurduğumuz için mesela gerçek hayatta İvezonya diye bir ülke ararsanız bulamazsınız. Ha, YouTube'a yazsanız benim videolarımı bulursunuz. Yani hayali ülke kurduğumuz için gerçek hayatta yok böyle ülkeler. Mesela ben İsrail topraklarına sahibim ama gerçek hayatta bağımsız. Neyse. Tamı tamına bir vatandaş Amerika Birleşik Devletleri diye okuyayım ben. Eğer bu videoyu izliyorsa yorumlara yazar kanka, kanka o öyle değil bu böyle diye. Neyse. Kira fiyatı Amerika Birleşik Devletleri vatandaşı için bir haftada toplanabilecek bir fiyat. Anladım. Kira fiyatı bir devlete göre az. Oğlum üçlükte doların değeri az. Üçlükte doların değeri azmış. Bunu yeni öğrendim. Ciddiyim. Bak üçlüyü 9 ay, 10 ay, 1 yıl. Bak Ayaz'la tanıştığım gün 1 yıl olmuştur. Oldu. Neyse. Ve ben Ayaz'la tanıştığım ilk gün üçlüyü tanıdım. Yani bir yıldır tanıyorum üçlüyü ama doların değerinin az olduğunu bilmiyorum. Belki Mustafa 2 gündür tanıyor üçlüyü, 2 aydır tanıyor ama çocuk dolardan TL'ye, TL'den ülkenin birimine kadar biliyor. Ha, belki benden önce biliyordur. Benden önce biliyordur, orası da var. Evet. Şimdi geçmiş olsun demen için, abonen için, like'ın için teşekkür ederim. Ve burada yazdığın yorumlar, yani bilgiler için de teşekkür ederim. Şimdi Ayaz, bu videoyu en çok da senin izlemen gerek daha doğrusu. Ayaz aynı zamanda da bir şartları kabul etmesi lazım. Ayaz izliyorsan.
Abone oldum. Kendi bana abone olmuş. Ben niye abone olmuyorum ki? Neyse, bu arada Ayaz videoyu izliyorsa yanlış anlama. Ben seni sattım, onların tarafına geçtim. Üçlüye savaş açtım. Öyle bir şey yok. Yani öyle yok. Evet, aslında zaten Mustafa da barış istiyor. Ama Ayaz da aslında barış tercih ediyor ama bu şartları kabul etmesi lazım. Ya bu şartları kabul etmezse savaş devam edecek. Öyle diyor. Aynı zamanda da ateşkes yapmışlardı bu. Neyse. Burada ateşkes diyor. Ateşkes yazdığına göre alttaki ateşkesin yazısının altındaki şeyler kabul olmazsa ateşkes galiba iptal olacak. Doğru mu söyledim? Bir yanlışım varsa zaten Mustafa yazar. Çünkü üçlükle ilgili, anti üçlükle ilgili bir şeyler yazdığım zaman Mustafa yorumlara yazıyor zaten. Kötü bir şey yazdığımda söve. Hiç sövdüğünü görmedim ama. Neyse. Şimdi Erzurum, şimdi burada Ayaz'ın sıkıntı, bu bir sıkıntı diyeceği şeyleri söyleyeyim. Yani öncelikle ortak toprak konusu. Ortak toprak konusunu pek sorun etmez. İkinciyi istediği zaman kiralanabilir. Bunu sıkıntı eder. Daha önce Ayaz'la küstüğüm zaman ben toprağını, yani Discord sunucusunu kiralamadım. Discord sunucusunu direkt çaldım. Ve ben affedici biriyim. Zaten küssek barışırız. Ayaz bunu bildiği halde bile sunucusunu istedi. Yani Ayaz ikinci şeyi de sıkıntı edebilir. Üçüncü Ayaz'ın umurunda olmayabilir. Çünkü üçüncü de benimle ilgili bir şey var. Neyse. Ben bunu sorun eder miyim? Biri bana para ödüyor. Ben bunu niye sorun edeyim? Evet. Bunu zaten birçok kişi sorun etmez. Neyse. Ha, ödemeseler kızmam. Öderlerse geri verme. <laughs> Yani bir sıkıntı olmadığı sürece, yani geri istemedikleri sürece para bende. Neyse, zaten isteyeceklerini pek sanmıyorum. Neyse, Balkanlarda dörtlük demokratik cumhuriyeti kurulacak. Bu senin için sorun mu Ayaz? Bunu hiç bilmiyorum. Çünkü Ayaz'la o kadar zamandır küsüz ki çok yakın zamanda barıştık. Ondan dolayı dörtlük demokratik cumhuriyeti kurulacaksa Ayaz'la düşmanlık amaçlı mı dostluk amaçlı mı hiç bilmiyorum. Ondan dolayı yapamam, evet. Keşke Ayaz'la daha önceden barışsaydım da birçok şeyi öğrenseydim. Evet. Şimdi de İran hakkında çok pardon. Şimdi de İran hakkında konuşalım. İran sinek öldürücü düştü bu arada. Ondan öyle ses çıktı. Pardon, özür dilerim. Irak'la müttefikiz. İran'ı yenersek eğer toprakları bizim oluyor ve Irak eğer o toprakları korursa bizim resmi toprağımız olur. Yani resmi olarak orası bizim toprağımız olur.
Yani İran bölgesi bizim resmi toprağımız olur. Şimdi Arap dünyası bizim demişti Mustafa. Ama ben senin profiline girdiğim zaman bak burada sadece bir şu Suriye toprağını, Kıbrıs toprağını, Türkiye toprağını falan görüyorum. Onun harici Irak veya İran toprağı görmüyorum. Irak'la ben müttefiğim. Neyse ama yorumlarda şunu gördüm. Birisi Irak'ı almak istemiş. Beni Irak'a koysana diye. Bakayım. Aga Suriye ve Irak bölgeleri benim olsun. Aha da burada. Şimdi bu kişi belki bana düşman olacak. Ki eğer Mustafa'yı çok takip ediyorsa, aynı zamanda benim videolarıma da bir göz gezdiriyorsa, benle müttefiklik, Irak benle müttefikliği kesebilir. Yani öncelikle yanıtlara bakalım. Kabul ediyor mu? Dur bir dakika sana. Sinop ne onu bile mi bilmiyorum. Sinop ne bilmiyorum. Neyse. Suriye ile Irak bölgesi dolu mu? Yani Irak'la müttefiktik ama o bölge çok dağılmış. Evet. Tekiz maalesef. Evet, arkamızda ışık var tabii İran savaşı için. Neyse. Bu sadece böyle bir bilgi. Biz İsrail topraklarındayız bu arada. Birisi İsrail isterse eğer İsrail dolu. <laughs> İsrail ve Zonya toprağı. Zaten İran'la savaştayız. Evet, İran'ı alırlarsa yalnız ya bir YouTuber'la savaşacağız ya da geri çekileceğiz. Çünkü daha o ülkenin ne ülkesi olduğunu bilmiyoruz. Belki bize yardım edecekler. Neyse. Eğer video beğendiyseniz like atıp abone olabilirsiniz. O zaman.